Tamam.
Tamam, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karşımda Furkan ve Trek Quest ile beraber Forest'ta devam ediyoruz.
Request. Her bölümde adım değişecek değil mi?
Evet. Bundan önceki bölümde evimizi yapmıştık. Şimdi belirlediğimiz dört adet yeni mağaramız var. Onların girebildiğimiz kadar girebileceğiz. Gireceğiz. Bakalım kaç tanesine girip neler bulabileceğiz. Haydi başlayalım. Thank you.
<laughs> Tatmin oldun mu?
Oldu.
<laughs> Hadi gidelim. Ben pek tatmin olmadım ama.
Request
Ricos tres tres seque. Ha.
<laughs> Direkt.
Tres seque.
Hadi beyler, kapımızı kapatın lütfen. İlk hedefimize gidelim. Tamam hadi ben gideceğim. Ko Kovmen'e ben kafa atacağım.
Furkan geliyor mu?
geliyor. Ya şu arkadakini öldüreyim ya. Rahat bırakmadım.
Lan!
Ne oldu?
Ya ciddi misin sen?
Ne oldu? Düştün mü?
Kaldırabiliyorsan kaldır. İndiğim gibi aşağı düştü. As öldüm.
Eyvah. Öldün mü?
Yok, ölüyorum.
Geliyorum.
Direkt aşağı in kaldır. Sen düşünce E'ye basıyorsun değil mi? Çünkü yeniden başlamak için E'ye bas diyor.
Vallahi.
Sen muhtemelen düştüğün gibi E'ye basıyorsun, direkt ölüyorsun. Ona dikkat et bir dahakine.
Sağ tarafı nereye düşmüşüm lan?
Kanka çok fena düştüm. Muhtemelen yanımda Kovmen var.
Şu anda kimseyi göremedim. Kaldırdım seni.
Tamam, direkt yukarı çık. Direkt yukarı çık.
Yok lan, niye?
Ah, Furkan mağaraya girdi.
Geldim geldim.
Gel gel, boş ver, dur, bir şey olmaz.
Aa dur lan, Kovmen'in yeri bura değil. Tamam. İlacı olan.
Al.
İlaç.
Aa, bende
İlaç
Ben de var.
yok.
abi.
Bende yok.
Abi. <laughs> Ölüyor mu lan?
Bende yoktu. Şu git şeye bak bakalım.
Geliyorum.
Belki şeyde vardır. Katanayı alalım.
Veriyorum ilaç. Veriyorum.
Heh, ver ver.
Ateş. Fişek. Fişek. Lan bir de yakacak beni. Sağ ol. Oh be. Birazdan da acıkacağım ama. <laughs> Oğlum bir- yiyecek bir şey alaydım la keşke. Unuttum onu.
En ufak bir şey kaçırmayalım.
Taş yerim artık.
Keşke toplayalım. Aa, burada çikolata var.
Hani?
Çikolatam var.
Burada. Kaç tane var ya? Bayağı var.
Oha, üç tane aldım ben.
Altı,
Aynen.
yedi. Şuralarda var.
Kanka Cowman'le kapışma vakti. Artık çok rahat oldu bunlar ya.
Ben alkol bulursam bomba bomba yapacağım.
Cowman aşağıda.
Aşağıda mı?
Aha.
Şu mu ya?
Aa, bizim elimizde hiç bomba falan yok değil mi lan?
Evet.
Alkol varsa bomba yaparım ben de.
Kafa bombası var bende.
Başka bir yere gidemiyoruz.
Kanka sen o kafa bombasını bırakmamış mıydın?
Yok, bir tane daha yap.
Ki. Ha.
Evde de var bir tane.
Şimdi iki ta ikimiz o, iki kişi okçu olacak, bir kişi yakıncı.
Atayım ya.
<laughs> Burada.
Ben yakına talibim.
Tamam, ben ok alayım.
Tamam.
Zırhım da full. Tamam hadi. Dalın aşağı.
Dur, gitmeden bir sallayayım. Aa, yakından düştüm. Yok.
Ben oyalarım. Siz ok atın. Beni vurmayın ama ha. Beni vurursanız hareket alanımı kısıtlarsınız. Ya önce şu ufakları mı alalım, Cowman'i mi?
Dağılın beyler.
Ben bir kova
Doğan ok attın değil mi?
Hayır, atmadım daha.
Kim at? Niye
atayım mı?
Artık atıyoruz.
hareketlendi bunlar?
Kaç.
Yapıştır yapıştır. Ben şu yamyamı alayım, Cowman'e geçeceğim.
Allah. Yeri sallıyor.
Cowman.
Aa, yanıyor.
Gel gel bana gel.
Oo.
Yaklaşmayın o kadar.
Oynatmayının kafasına headshot. Oha.
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin.
Öldü mü?
Bu kadar.
Aa, öldü.
Arkanızdaki
Öldü.
Bura ne la böyle?
Omeni alalım mı?
<laughs> Ya aga ben diyorum dağcı baltasıyla katanayı bulduk ya. Oyun bitti direkt. Burada ip var. İp var, bir de resim gibi bir şey var.
Dinamit mi bunlar? Evet.
Bol bol patlayıcımız oldu. Fişek var, dinamit var. Bunların hepsi mi fişek ya?
İyice bakalım da.
Yok, dinamit.
Burada ok var. Ha yok, benim attıklarım herhalde.
Burada boya var. Kırmızıya boyanın abi. Yamyamlar yaklaşmıyor o kadar.
Bir fotoğraf buldum.
Sizde de duruyor mu boya? Yoksa gitti mi?
Ben aldım aldım boyayı şimdi.
Tamam. Furkan sen de boya, küçük yamyamlar fazla yaklaşmasın.
Ha, buradaymış.
Güzel. Lan kaldım öyle. Abi bu nereye gidiyor? Bir saniye bekleyin.
Üçümüz aynı anda girelim. Kasmasın.
Yok bekleyin. İçeride bir şey var mı bir bakayım. Tamam gelin. Oo gelmiş bile adamlar. Sonra çocuklara kafa atıyoruz. Yak şu çakmağı.
Ben de çakmak yokmuş. Ben de diyorum niye aydınlanmıyor.
Oo yapıştır dinamit abi.
Atıyorum.
Hadi bakalım.
Buraya koyuluyor mu? Yok.
Fırlatana kadar patlamıyor merak etme. Üf. Bir tane daha.
Oho.
Bu bende olsun.
Tamam, sonraki de bende. Cebinde patlayacak Furkan.
<laughs> Böyle bir şey olur mu olmuyor.
Hadi gidelim. Kanka çift güvenlikli mağara. Bunun sonu delik. Ol- olabilir mi?
Sıkıntı bundan sonra.
Deliği görürsek ne yapıyoruz? Çıkıyor muyuz, giriyor muyuz?
Oyunun sonu delik mi?
Aynen. Ama kart bulmamız lazımdı yanlış hatırlamıyorsam.
Bilmiyorum ki.
Girebilmek için. Aa çocuk. Uş korktum lan.
Tamam. Kafayı aldım.
Çocuk dedim bir anda üstüme zıpladı.
Oo, burada bir şeyler var.
Manyak. Oh ilaç bulduk bol bol.
O ne lan?
Yanmadı. Ateş yansaydı gene yanacaktı Doğan.
Olmadı.
<laughs> Önce şu arkaya bir bakalım. Ben bakayım hızlıca.
Bak burada al alkol malkol var solda.
Tamam. Şu ileride ne var? Ben onu merak ediyorum. Oo bu da gittikçe gidiyor ha.
Lan çakmak yan.
Kıyam. Oo. Oo. Tamam kanka geleceğim ben sana merak etme. Kanka burayı toplayalım, muhtemelen yol diğer taraf.
Yani bayağı bir şey verdi. Muhtemelen öleceğiz.
Kanka bir arkadaş bizi bekliyor ileride.
Hemen bir bomba yapayım.
A- adı Virginia. Yukarısı nereye çıkıyor? Baktınız mı?
Bir bakayım mı? Gidip.
Kanka nereye çıktığını bilelim, ona göre vaziyet alırız.
Tamam bir bakayım.
Bir şey var mı başka?
Valla bir yere gidiyor da.
Orada devam. Bir de çikolata yiyeyim. Virgin.
Oo.
Ya küçük yamyamlardan nefret ediyorum. Virginia neyse de.
Kaç tane var lan?
O bayağı da küçük yamyam var. Virginia sende kanka.
Bende mi?
Sende. Neyse ben oyalayacağım, tamam.
Anam. Sıra.
Kaçın beyler.
Ya şu Virginia'nın atikliğinden nefret ediyorum.
Bende lag var.
Virginia'cığım derini alabilir miyim lütfen? Küçük yamyamlar umurumda değil. Ben senin zırhını istiyorum. Başka kaldı mı?
Var.
Bu ne lan? Ayin yapıyor hacı abi.
Küçülüyor ama
Adam ayin yapıyor ya.
Hı, duydum sesini.
Toplayın abi cesetleri. Hepsini bir araya.
artık zırh taşıyor ya.
Buraya nereden ışık? Ha.
Başka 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 başka. Tamam. Şimdi spreyle bir alevlendireyim ben onları. Mis. Kanka sekiz megabitle Twitch yayını açılabilir mi?
Allah açılıyor diye biliyorum da. En kötü yedi yüz yirmi p ya da dört yüz seksen p açarsın, ne bileyim, açılır yani.
Hmm, süper. Bak, burada asıl abiler var.
Bak burada bozuk para var bir sürü.
Herkes gelsin kemik istikakını alsın.
Olduğum yerde bozuk para var.
Tamam. Bozuk para full zaten ya.
Tamam.
beş yüz yirmi dört bozuk para var. Kemik istikakın, istikakınızı alın abi.
Aha canım gitti lan.
<laughs> Artık taşıyor ya.
Zırh yap abi.
Yap, envanterde dursun. Üstündeki bittiği gibi direkt giyersin. İlaç da full, canım da full. Fişek. Aa, burası şey değil mi lan, yüze yüze gittiğimiz mağara?
Ha burası.
Bakalım mı ileriye yoksa... Neyse ya, bir şey kaybetmeyiz.
Yani lan giymedi şeyi.
Ya bir vurma ya, bir sakin ol.
Lan şu haritayı kapat. Al şunu. Lan bir sürü geliyor lan.
Aa, yol.
Adamın üstüne çocuk zıplıyor, zombiler saldırıyor. Ne oluyor lan orada?
Şu bebeği vurayım. Ha. Hmm, kaç tane bebeğimiz var ya.
Bu ne lan? Burada ne var?
O canlandı. Ama suya düştü.
Kanka buradan su devam ediyor. O tarafta ne var?
Bu tarafta yolda yukarı doğru devam ediyor da.
Mağaranın kısmını, mağaranın bu kısmını hatırlayan var mı peki?
Cesetlerle mi dolaşacağım?
Ya ben girdiğimizi düşünüyorum ama hatırlamıyorum buraları.
Bak, otomatik kırma yöntemi buldum. Cesedi bırakınca hepsi kırılıyor.
<laughs>
Aa, ilaç.
O arkada yüzülebilen yeri unutmayın. Burada da yamyam var muhtemelen. Sesi geliyor. Hacı abiler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bunların da götü başı ayrı oynuyor ya. E, bura gidiyor. O taraf gidiyor mu? Oha. Dur dur dur.
Burada ip var bir tane.
Dur.
Ama yukarı çık.
Aşağıdan. Ne lan o? Normal yamyam değil. Ha, Armzi. Orası yukarı mı çıkıyor?
Evet.
Kanka durun. Armzi ile teke tek V S atacağım. Hazır mısınız?
Tamam.
Değiliz.
Evet. <laughs> Tam dipte bile.
<laughs> Allah düştüm aşağı.
Ya çık yukarı çık. Armzi bende.
Ay, kaç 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 kaç. Allah vurma.
Ya ama bu çocuklar hiç olmadı ya.
Oo, kaç tane bebek var?
Bu çocuklar hiç olmadı. Kanka
Bence biz gelelim.
çocuklara bomba atın siz. Ya da yok lan. Ben bunları hallederim.
Of. altı yedi tane bebek var.
Alev attım yere, yanma.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şimdi şu çocukları yavaş yavaş bir halledeyim. Tamam çocuklar öldü. Armzi.
Ben hemen şuraya bir ateş yapıyorum. Üşüyormuşum.
Ben çocukları yakıyorum, sen devam et.
Ya bir tane çocuk kaldı zaten.
Hepsi öldü öldü, devam et.
Oo fena koydu.
Ben de sapanlıyorum. <laughs> Sapan atayım.
Oğlum şu yerdeki çocuklar hareketimi aşırı derecede kısıtlıyor. Bay bay Armzi. Nerede lan o velet?
Vallahi.
Hadi inelim.
Son velet nerede? Ulan velet. Senin yüzünden doğru düzgün saldıramadım. Lan öl. Kanka biraz uzun sürdü ama aşağı indiğinizde anlayacaksınız neden uzun sürdüğünü. Yürünmüyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Habire takılıyorsun. İşte savaşırken böyle koşamıyorsun. Stamina gidiyor ya. Deriyi alın, unutmayın.
Ben aldım.
Ee, bu, bu kadar mı burası? Olmamalı. Doğan, bir dahaki Armsy V S'si sende.
<clears throat> Tamam.
Kamera buldum.
Göster gücünü.
Burada kamera var ha.
Ne var?
Kamera. Kamera var, bir de kart gibi bir şey var.
Aldım kamerayı.
Bir saniye, bir saniye. Geleceğim şimdi.
Video mu çekiyoruz acaba?
Şu an bilmiyorum. Bir şey çıkmıyor.
Nerede kamera?
Burada. Buralarda.
Hı. Ben izliyorum. İkisini birleştirdim kasette.
Ha, kombin. Kamera nerede, nerede, nerede?
Çocuğu gösteriyor.
Buraya koydu. Bu burada. Al eline.
Diğer videoyu izliyorum.
Tamam kanka, replay'e gerek yok. Anladık mevzuyu. Başka bir şey yok değil mi burada?
Evet, yok gibi.
Boşuna geldik. Hadi gidelim. Doğan.
Efendim?
Kertenkele zırhım nasıl?
Bakayım, göremedim.
Dur, şimdi yukarı çıkacağız.
Hmm.
Tırt değil mi?
Furkan, sende zırh yok mu?
Bir, bir tane canavar zırhı var.
Bende mi? Yok. Var da dört. Evet.
Kolunda da var ha.
Dört parça zırh var.
Dur şimdi. Dur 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 dur. Buradan nereye gideceğiz? Şu ipten çıkabiliriz. Aşağıya inip suya girebiliriz. Bu ip nereye gidiyor?
Ses geldi.
Aynen.
Ne sesi bu?
Yam yam sesi kanka. Virginia falan değil. Rahatım o yüzden. Ya yarasa gibi senin.
Baba. Oğlum burası bayağı ayrıntılı lan. Düz gidiyor, sola gidiyor, aşağısı suya gidiyor. Ne yapacağız?
Adı ne var?
Bakalım.
O kadar uzak ki gözükmedi fişek.
Temiz gibi görünüyor. Kuru kafa, ilaç, valiz, çikolat. O süper lan, acıkmaya başlamıştı karakter. Çok iyi.
Burada bir şey yok herhalde.
Aynen, bura boş. Sırf çikolata için indik ve iyi oldu.
Çikolata nerede ben göremedim ya.
Buralarda bir yerdeydi.
Neyse ya. Kim var çikolatam.
Oğlum biz bu oyunda bile sohbet etmiyorsak başka hiçbir co-op oyunda sohbet etmeyiz. <laughs> Hadi beyler, sizi bekliyorum.
Evet. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Efendim. Bu, bu mağaranın çıkışları da diğer işaretlediğimiz üç tane yeşile çıkmasın.
Alkol. Mümkün.
Aa, dışarıya çık.
İşaretli mi? Bir bakıp geliyorum hemen. İşaret yok. Buraya bir işaret atıyor. İki tane taş lazım.